Sık karşılaşılan I D değerinin burada gördüğünüz gibi on birlerden bir anda binlere fırlamasının, sıçramasının neden olduğunu tartışıp hemen sonuçla ilgili çözüm üreteceğiz arkadaşlar. Bunun en yaygın sebebi I D'nin on birden burada gördüğünüz gibi on ikiden binlere fırlamasının sebebi S Q L Server servisinin yeniden başlaması sırasında Identity Cache mekanizmasının biner biner ya da on biner şekilde atlamasından kaynaklanır. Veri türleri int gibi seçildiği zaman int olarak seçildiğinde bin, big int olarak seçildiğinde on biner atladığı da görülebilir. Böyle durumlarda nasıl çözüm üretiriz? Böyle durumlarda arkadaşlar sorgu kısmına bu şekilde bir sorgu yazdıktan sonra check identity deyip araçlar tablosunu yeniden on birden başlamasını isteriz. Bu sorgu ne işe yarıyor? Hemen bundan başlayalım. Bu sorgu arkadaşlar mevcut tabloyu koruyup I D'nin kaldığı yerden devam etmesini sağlıyor. Burada kayıtlar vardı çözümden önce. bin bir, bin ikiden başlıyordu. Ben onları sildim. Ardından bu sorguyu uyguladım ve yeniden I D'nin on birden devam etmesini istediğimi belirttim ve bundan sonra yeni kayıt on ikiden devam edecek şekilde ayarlandı arkadaşlar ve bu sorun ortadan kalktı. Umarım işinize yarar. Buradaki sorgunun tam olarak anlamından bahsetmek istiyorum. Buradaki arkadaşlar komut Database Console Commands anlamına geliyor ve Check Identity ile araçlar tablosunun seed tohum anlamına geliyor. Başlangıç yeniden başla. Nereden başla? on birden başla anlamında bu tabloyu ayarlıyor arkadaşlar.